Avrupa'nın en renkli iş dünyası programı Vizyon'dan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, Vizyon bu hafta yaza özel bir bölümle geliyor ekrana. Sizler için hazırladığımız bu dolu dolu programda neler var neler. Vizyon'da ilk olarak Zonguldak'a gidiyoruz. Zonguldak'ın Kilimli ilçesine bağlı olan Türkali Köyü son dönemde turizm yatırımcılarının da oldukça ilgisini çekiyor. iki kilometrelik sahiliyle dikkatleri çeken Türkali'ye gidiyor ve sözü orada bizi bekleyen arkadaşımız Volkan Taşkıran'a bırakıyoruz.
Zonguldak'ın Kilimli ilçesine bağlı Türkali köyündeyiz ve yanımızda Türkali muhtarı Sadık Taşkıran var. Ee, Sayın Muhtar merhabalar.
Merhaba Volkan Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ee, Sadık Bey, ben de bir Zonguldaklı olarak Türkali'yi yakından takip eden, bilen biriyim. Gerçekten doğa harikası güzel bir köyünüz var. Turizmle alakalı neler yapıyorsunuz? Bize köyünüzü çok kısa tanıtır mısınız?
Şuradan başlayayım. Yeşille mavinin birleştiği bir yer. Türkali Köyü. Yaklaşık iki kilometre bir sahili var. Deniz falan güzel. iki bine yakında kışın nüfusu var. Yazın gurbetçilerimizle beraber dört bin beş bini buluyor nüfusumuz. Zonguldak'a yirmi kilometre trenle ulaşımı var. Otobüsle ulaşımı var. Havaalanına da on kilometre. Ulaşım sıkıntımız yok yani köyümüze. Her türlü her taraftan gelebilir insanlarımız. Biraz da dışarıdan hafta sonları çok yoğunluk oluyor deniz sezonunda. Yani sahilimiz yani iki bin üç bin kişi misafir ediyor.
Peki sahil iki kilometre uzunluğunda dediniz. Denizde böyle ara ara e, numuneler alınıyor mu? Denize girilebilir, girilemez gibi.
Şöyle söyleyeyim, ilçe sağlığımız ayda bir kere numune alınıyor ve bu numuneler sonucunda bize ulaşıyor. Girilebilir, yüzülebilir, suyumuz pis değil.
Neden tercih ediyorlar Türkali'yi?
Doğasından, denizinden ve insanlarımızın misafirperverliğinden.
Peki sahilde denize giren izleyicilerimiz için ne gibi önlemler aldınız?
Şu anda bir otopark sorunumuz var sahilimizde. Şu anda perde duvar çekiyoruz. Otopark gelen misafirlerimiz araçlarını rahat park edebilsin diye. Yeşille mavinin birleştiği bir yer. Tren istasyonunun alt tarafı mavi, tren istasyonunun üst tarafı yeşil. Yani mavi ile yeşilin birleştiği yer. Yani insanlarımız misafirperver, yardımsever. Dışarıdan gelen insanlarımız gönül rahatlığıyla köyümüze gelebilir, tatilini yapabilir. Şebeke sularımız dahi şu anda arıtmadan geçiyor ve içilebilir durumda. Bunu geçen sene bir arıtma tesisimiz oldu. Devletimizden Allah razı olsun. Bir arıtma tesisimiz kurdu. Şu su sorunumuz yok. Yani sudan bir sıkıntımız yok.
Şebeke suyumuz var, içilebilir, kullanabilir, vatandaşlarımız rahatla tüketebilir. Böyle bir devletimiz geçen sene yatırım yaptı. Allah razı olsun, devletimize zeval vermesin Allah.
Peki sadece deniz turizmi mi var Türkali'de? Bunun haricinde başka neler yapıyorsunuz?
Allah şu anda sadece deniz turizmimiz var. İlerleyen zamanlarda doğa turizmi. Doğa turizmi dedim yani doğa yürüyüşü yapan insanlarımız var. Onlara bir orman işletmesiyle falan görüşüp de bir patika yol yapıp bizim burada Çayır dediğimiz bir mağara var. Çayır mağarasına doğru doğa yürüyüşü bir planımız var. Bu da ilerleyen zamanlarda. İnsanlarımız doğa yürüyüşüne katılabilecekler. Tünellerimiz açılıyor, yollarımız en kısa zamanda bitecek. Yani ulaşım şu anda yarım saatse kırk dakikası Zonguldak'ta on dakika on beş dakika düşecek. Şu anda tünellerimiz de çalışmakta da. Allah devletimize zeval vermesin.
Şimdi Türkali evet bir köy fakat tatil köyü diyebilir miyiz? Ee, sezon ne zaman başlar, ne zaman biter?
Şimdi bizim burada havaların durumu. Mayıs'ın on beşinde başlar. Eylül'ün on beşine kadar sezonumuz var. Yani insanlarımız gönül rahatlığıyla gelebilir, alışverişini yapabilir. Sahil bölgemizde lokantalarımız var. Aile yerimiz de var, aile lokantalarımız da var. Ailesiyle gelen rahatlıkla ailesiyle oturabilir. Kimse kimseye rahatsız edemez. Bakkallarımız var. İnanın sabahları denize gelen insanlarımız ailesi bile bak kahvelerimizi ailesi bile çay içmeye gelen insanlarımız var.
Ee, Sadık Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla dediğim gibi en, en şeysi herkes köyümüze gönül rahatlığıyla gelebilir, tatilini yapabilir, denizine girebilir. Hiçbir şey yapamasa bile gelsin denize de giremiyorsa otursun sahilde çayını demlesin içsin. Yani denize bakarak, doğaya bakarak çayını içebilir ailesiyle beraber.